Burada bize destek veriyor olacak. M-Star'la 2 geldi. Wicadia önüne iki oyuncu birden atlamıştı. Birini bulabiliyor sadece. Devamında Wicadia'nın ardından M-Star'ı da buldular. X-Flat bu arada Palas'taki oyuncuyu gördü. Gir çıklar, smoke işi denemeler derken sanki elimizdeki pistol round'unu biraz rakibe teslim etmişiz gibi oldu açıkçası. Evet, bizde bir force kararı var. Imor ve Skull'un Maki tarafından düşürürken M-Star burada takası alıyor. Destek de var yanında Wicadia'dan. Bir Deagle headshot gelir Mix Flat'tan geçen iki oyuncuyu birden gördü. Üçüncüsünün infosundan henüz sahip değiliz. Site'da bir flash Wicadia'dan çok şık. 2 AWP AK vuruşu. Sonra kalan oyuncunun Palas'ta olduğunu farkında. Bir headshot daha çıkıyor Wicadia'dan. Pistol round'unun telafisini yaptı Wicadia. 4 kill. Çok hızlı, tertemiz biten bir round. Evet, dünden daha kolay bir karşılaşma geçeceğini tahmin etmiştik. Pistolü kaybettik belki ama şu an gitgide rahatlarız gibi düşünüyordum. Wicadia henüz yeri belli olmadığı için tabii kendini göstermek istemiyor. Burada birden fazla kill çıkartacak. Önce gezene, sonra kurana. Ama bombayı kuran yaşadı bir süre. Bu arada X-Blood'da da infoyu vermişti zaten bir oyuncu CT'ye gittiğine dair. Orada da X-Blood kolay bir kill bulurken armor da almamışlar. Evet, Sago öldü. Bir double nade orada Neo iki nade'den hasar almıştı. Üzerine Imor'dan gelen bir kill de var. X-Flood, Wicadia derken Salted kaldı sona. Rahat rahat bench'ten çıkacak az sonra. Salted ama Skull'un onu vuramadı. İyi bir Deagle vuruşu geldi. Sessizlik yemin etmedim. Maçı elbette anlatacağım ama iki ayrı kanalda birden yayında olduğumuz için biraz orayı kontrol etmem gerekiyordu. Kusura bakmayınız. Burada biz kolay bir round daha geçireceğiz gibi görünüyor. Bu arada bir gun round'ı değil ama elde avuçta bir iki silah vardı. Bu arada short geçi X-Flood aslında Sego'yu daha önceden görmüştü fakat reaksiyon vermekte biraz gecikti. Döndüğünde de Sego o noktaya hazırdı. 11 cana kadar düştü ama yine de. Önce Fallback maçı da atacak diye bakıyordum.
Evet, Neon'un da canı epey azalmıştı. Imor AWP'siyle Neo'yu vururken sona kalan Sego yeri belli. O tarafa da grenade'ini gönderen Wicadia. 6-1 yapıyoruz skoru. Biz şu an Imor'la beraber mid çıkışında cross'umuzu koyduk. O noktaya sonra bir oyuncu gelecek ama AWP'siyle Salt çok iyi de bir peek alamadı. Imor için kolay bir vuruş oldu. Imor kalitesinde birisi için. Emsar da bir kill almıştı. Kendini güvenli bir şekilde konektora doğru erkenden mid tarafından iki oyuncu birden bularak adam avantajını ele geçiriyoruz. Burası kolun biraz geri püskürtüldü. Yalnız X-Flat'ta da bir AWP var. Flat'ın da AWP killlerinin bir yenisi daha Smoke'tan. Neon'un yeri belli. Çok hayatta kalabilecek durumda değildi. Canı da çok azdı zaten. Emstar'a iyi hasar bırakmıştı oraya. Wicadia'da elemelerden çıkarak Dünya Kupası'na gidebilecek bir seviyede gibi gösterdi kendisini. Bir diğer buna benzer seviyede olan takım Ukrayna'ydı. Ancak yarı finale kalan Hırvatistan'dan ne Ukrayna ne de Sırbistan'da olduğu gibi bir oyun göremiyoruz şu anda. Evet, skorun da verdiği avantajla epey rahatlamışız. Çünkü burada Emstar USP'siyle de peek atmaktan kaçınmıyor. 8-1. İlk günde hatırlayacaksınız Vertigo ile başlamıştık. Sonra bunu sorduğumuzda da Vertigo ile başlamak isteyenin Wicadia olduğunu söylemişti Koç Kadir. Vertigo'da da fena iş çıkartmamıştık. Burada yine mid'de bu arada çok iyi grenade'lerle harika hasarlar vererek başladık. Ama devamında fight kazanamıyoruz. Emstar fazlasını isterken eldekinden oldu. C4 de sanırım televizyonda. O yüzden Skull'un oradan pek ayrılmıyor. Bir de yanıcı gönderdi. Yalnız Maki burada Imor'u vurdu. Evet, C4'ün alındığı sesini muhtemelen duydu. Skull'un peşine düştü. Bir kill daha. İki mermisi var. Arkasında bir oyuncu var ama kaçırdı orayı Skull'un. Böylelikle Hırvatistan bir round daha kazanmış oldu. Benim de aklımdaki o bir sonraki round ne zaman kazanacakların cevabını erkenden bize çıkarttılar. Imor aslında o bölgelerden flick atmayı sever ama isabetli bir vuruş gelmedi. Hoplaya zıplaya bir şekilde kendini atabilecek mi diye bakıyorum ama hayır. Neo buna izin vermezken Wicadia bir kill almış. Wicadia Beretta ile bayağı A1'e sıkmış, mermiyi bitirmiş, sonra Beretta'ya geçerek kill almış. Window atlayan bir oyuncu yanıcının sayesinde Wicadia için kolay bir vuruşa dönüştü bu. Evet, 19'a 3 Wicadia. Muazzam bir skor. Bu arada skorun site içerisine atlayan bir oyuncuyu duymuş olmalı. Kolay bir kill. Kontrol etmiyorlar burada Skol'unu. Sego Wicadia'yı de yakaladı. Tek kaldı. Skol'un yerini biliyor. Arkalardan Emstar geliyor. Az sonra arkası dönük ona yakalanabilir. Epey de hasar verdi Emstar. Devamında kill de geliyor. Öncesinde Skol'un düşmüş olsa da mühim değil. Round bizde. 3 kişi mid, bir A rampa, bir de B arkası.
Bir dağılım vardı Hırvatistan'dan. Yalnız Imor burada Maki'yi aradan çıkartarak buraları rahatlatıyor derken iyi de bir flick orada rampada Furious'a. Imor wallbang desteğiyle bir AWP kill'i daha alırken skorunu da ona çıkarttı. Under'dan gelecek bir oyuncu var. Imor'unu bulurken Wicadia'da Neo'yu yakalamış. Sona kalan oyuncunun yeri belli. 3 oyuncuyu birden vurdu Saltut ama neyse ki Skol'un burada desteği yetişiyor. 10'a 2 ilk yarı skoru. Skol'undan bu arada bir B Kitchen Smoke geldi. Arda arda patlayan flashlar. X-Flood kendini site içerisine attı. Orada bir arada hasar çıkmış. Wicadia bir kill alırken X-Flood'dan da Neo kill'i geldi. Bir headshot daha Wicadia'dan. Ardından body shot'la Furious'u buldu. Kitchen'a da agresif oyun. X-Flood'dan bir kill. Bu kez pistol round'ını alıyoruz. Neredeyse hasar bile alamadan. B hücumu yapacağız. İşte bu da GoTV'nin bize olmazsa olmazı. Short'tan gidiyoruz. Yalnız Salted'dan orada iki iyi vuruş gelmiş. Bir küçük pas klibi gibi. Wicadia bir kill vurdu. Imor'dan takas geldi. Sego ve Maki kalıyorlar geriye. Imor tek. Bu Force Buy'da Salted'ı short tarafında bulduğu iki kill'le iyi bir ivme yakaladılar. Imor iki oyuncunun da yerini öğrendi ama artık kaçabilecek süresi yoktu. X-Flat Firebox arkasındaki Maki'yi gördü ama bu kill'i almayı başaramıyoruz. Bu esnada Skol'un koşar adım gelirken Wicadia'nın desteği burada Maki'de düştü. Plant'i de alıyoruz. Smoke'lardan koşa koşa geliyor Neo. Orada Imor'u yakalayabildi. Wicadia kalıyor sonra. Yeri belli. İşi zor. Ya bize yakın takımlar var ama bizden daha iyi bir takım en azından Batı Avrupa tarafında yok. Doğu Avrupa tarafında yok. Dünya Şampiyonası'na katılacak olan takımlar belli olduğunda bunları zaten yeniden konuşacağız Kasım ayı geldiğinde. Eğer bir değişiklik olmazsa Kasım ayında da yine turnuvayı hem Broskis hem Testweb Twitch kanalları üzerinden izleyebileceğiz. Onun da hatırlatmasını yapayım. Burada Imor sırasıyla killleri alırken ben de araya bir reklam sıkıştırmış oldum böylelikle. Evet, Wicadia geze dolaşa o da AP'siyle sona kalan Furious'u buldu. 12-5. Evet, 4 rifle bir AWP. Wicadia burada Sego'yu sobeledi. Konektörde bir oyuncu daha var. Biz burada Hamster'ı kaybettik. Yeterli hocam müzik. Güldük, eğlendik. Gerçekten Imor'un küçüklüğü Sparkly yani. Evet, biz B'yi ele geçirmek üzereyiz. Burada X-Flat Flash'tan hasar aldı. Biraz etkilendi daha doğrusu. Ardından bir flash daha gelmişti. Skol'un tek kalıyor. 20 canı var. Umarım Sparkly bunlar sana ders oluyordur. Her gün aynı şeyi yaşıyoruz çünkü.
Demstar da gitti. Furious da Wikedia'yı bulmuş. Ay ben chat'e bakarken herkesin güldüğünü gördüm. Ne kaçırdım acaba? Ha, vurmuyor muyduk bilerek? Bekliyor muyduk? <laughs> Anla ki. Oo, bu arada Imor smoke'larına gelmiş koltukta buldu. 2 vs 2. Skol'un da Maki'yi bulmasıyla beraber şimdi plant'i de alabileceğiz gibi görünüyor. Ama bir oyuncu Eps'ten geliyor Sego'yu. Tahmin edebildik, Skol'un 1v1'e getirdi round'u. Ama canı 10. Furius'un canı 53 fakat Furius'un de AWP olduğu için şu an canların hiçbir kıymeti yok. Ve Skol'un doğru noktada, doğru yerde ve böylelikle Mirage haritasını da 13-6 önde kapatıp seride 1-0 öne geçiyoruz.